Bir Acer Nitro beş, Ryzen yedi beş bin serisi işlemcili R T X ekran kartlı Full H D yüz kırk dört hertz ekranlı bir gaming cihaz. Hiç tetik almıyor arızasıyla geldi. Şimdi adaptörünü taktığımızda cihazın adaptörünü taktığımızda, daha doğrusu kendi adaptörümüzü taktığımızda hiç akım çekmiyor. Bu cihazlarda kısa devre olduğu zaman zaten kendini korumaya alır bir MOSFET, kapatır ve akım çekmez. Veyahut da olan bütün akımı çekmeye çalışır adaptörünüzden. Kısa devre olduğu için haliyle. Sökeceğiz cihazı. Zaten ben alt kapağını açtım. Bataryayı çıkarttım. on dokuz volt hattından ölçmeye başlayacağız. Bunun için her şeyi bir sökeyim. Bu da zaten kendine belli ediyor. on dokuz volt hattımız kısa devre. Burayı söküp yerini ölçeceğiz. Havam yetmedi. Şu an uğraşmayacağım. Size kendinden çıraklı Quick üflememin de reklamını yapmış olayım bu arada. Hey Quick!
Hey, what can I do for you?
Set the channel four.
Set to channel four.
Ya. Değil mi?
Goodbye.
Evet. Burası hala kısa devre. Yani o MOSFET'imiz kısa devre değil. Peki şimdi ne yapacağız?
Evet, şu an bir yerler ısınıyor. Bunu bir termal kamerayla arayacağım.
Goodbye.
Evet, kısa devre açıldı arkadaşlar.
Bir hurda anakart ver Tarık. on dokuz volt hattında kısa devre bir kapasitörü tespit ettik. Söktüğümüzde kısa devre açıldı. Şimdi aynı değerlere şematikten bakıp aynı faradda aynı voltta bir zaten on dokuz voltluk kapasitör takacağız.
Abi o bakım.
Nitro.
Nitro, Acer mi? O zaman beyaz.
Evet, şu an bir kısa devre söz konusu değil. Şu anda açıyoruz cihazı. Evet, ışığımız yandı. Klavye ledlerimiz yandı. Bakalım. Bir de görüntümüzü görelim. Şimdi dört dörtlük bir termal bakım yapılacak buna. Kaliteli Arctic'in M X altısını kullanacağım. Onun haricinde termal puttiler fena değil. Sıcaklık testlerini yapacağım.
U S B portlarını deneyeceğim. İşte diğer şeylerini deneyeceğim ve müşteriye teslim etmeye hazır hale getireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Birilerine de eğer ki faydası olduysa ne mutlu.